İşte esas güzellik, esas motosiklet burada. Şimdi hemen jantlardan ve frenlerden başlayayım. Brembo'nun frenleri var. Frenler ve burada böyle parlak bir boya kullanılmış. Telli jant yok bunda. Normal jant var. Döküm jant var. White Power'ın hemen şöyle göstereyim. Ayarlanabilir amortisörleri var. Şuradaki Svartpilen'e benzer bir, özür dilerim, Vitpilen'e benzer bir oturuş pozisyonu var. Bu da zaten Vitpilen 701. O 401'liydi, bu 701'lik. Şurası yine zaten aynı. Şöyle depoyu bu şekil bölmüşler. Sarı çok hoş bir rengi var. Ben bunu KTM'nin turuncusundan daha çok seviyorum. Kusura bakma KTM. Şurası bak çok güzel. Burada büyük ihtimal hava filtresi kutusu var. Motor 690 Duke'daki ile aynı. Tek silindirli. Arkada lastik olarak Battlax geliyor. Hypersport S21R lastiğiyle beraber geliyor ve Hugger burada da var. Stoplar şöyle. Stop böyle küt bir kesime sahip. Dodge Challenger'ı andırdı bana. Güzel. Yani şu tasarımı zaten beğenmemek elde değil. Hani belki egzoz biraz daha iyi tasarlanabilirdi. Şunu çok beğenmedim. Fakat şu clamp'in renginin yine bunun için uğraşılması şu güzel olmuş. Çelik fren hortumları var. Bir KTM klasiği 125'inde de var. Şu fonta zaten aşık oldum, biraz önce söylemiştim. Ama boyanın finişi mükemmel. Şu keskin çizgileri çok güzel gösteriyor. Boya kalitesi muazzam. Güzel demek hakaret olur. Selenin kalitesi de çok iyi. Yani işçilik kalitesi müthiş. Kadran diğer modelde de gördüğümüz kadranla aynı. Yani çok iyi. Brembo'nun fren merkezi var burada. Yine orada da bir debriyaj merkezi Magura'ydı galiba. Tam net hatırlayamadım markasını. 2 saatlik uyku sebebiyle biraz hatırlayamayabiliyorum. Şimdi de teknik özelliklerini size göstereyim. 13.990 euro. Birazcık pahalı. Fakat alet çok güzel. Ön farını da göstereyim de sonra abi göstermedin olmasın. Buyurun. O da böyle ledli uzaylı bir tasarımı var. Her şey bu şekilde. Husqvarna Vitpilen, özür dilerim, Svartpilen, Vitpilen pardon, kusura bakmayın. Vitpilen 701 bu şekildeydi. Çok yorgunum. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bir sonraki motorda görüşürüz.